Uçakları var, helikopterleri var. Senin külüstür bir araban var. Bunlarla nasıl baş edeceksin? Bunu yüz yıl önce Mustafa Kemal Paşa'ya da söylediler.
هذيك خدامين موظفين
O da İstanbul'dan Samsun'a on sekiz kişiyle gitti.
هو اللي هذا غني عليهم بابا.
Kıytırık bir Bandırma vapuruyla gitti. O nasıl başardıysa biz de öyle başaracağız.
الله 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 قال لي
Diyorlar ki nedir memleketin durumu?
الدريات راه كنترجم لك
Memleketin durumu şudur.
بصح كنترجموا لك.
Hasan Dağı arpalıktır. Eğer saban yürürse, her derede bir değirmen, eğer suyu gelirse, her köylüden bir tavuk, eğer köylü verirse, güzel gidiş bu gidiş, eğer sonu gelirse diyor.
أنا عندهم كيستافدوا قال لهم
Bu gidiş gidiş değil.
أردوغان
Bunu durduracağız.
وتير
Çekip alacağız Türkiye'yi uçurumun kenarından. Gençlerimiz vize kuyruklarında beklemeyecek.
هاد الهضرة سنين دابا
Gençlerimiz Hollanda, Kanada, Amerika, Almanya hayali kurmayacak.
قال لهم كاع الدول تيغيروا منا،
Size sesleniyorum. Erdoğan'ın doktorlara söylediğini asla söylemeyeceğiz.
آه، ألمانيا، يعني كاع الدول
Asla bu memleketi terk etmek yok.
الدول كيغيروا من تركيا، زعما تركيا كيهبطوا ليها بزاف
Siz bu memleketin evladısınız. Göllerini koruyacağız.
passeport.
Yanan ormanlarının yerine yenisini dikeceğiz.
بقى في تركيا راه وين عند الحمار بويا
Derelerini koruyacağız. Parklarını koruyacağız. Sokaklarını biz temizleyeceğiz. Bu memleketi ayağa kaldıracağız gençlerle birlikte. Sizle birlikte yapacağız bunu.
قال لهم ماشي معايا اتوبيس.
Sakın ha umutsuz olmayın. Bu topraklar bunu başarmıştır. bin altı yüz doksan dokuzda yenilmeye başladık. Karlofça bin altı yüz doksan dokuz. iki yüz yirmi üç sene hep yenildik. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar. iki yüz yirmi üç sene. iki yüz yirmi üç sene sonra sarı saçlı mavi gözlü dev geldi. Kaderine el koydu bu milletin. iki yüz yirmi üç sene sonra gerileme, kaybetme hepsi bitti. Bu toprakların sahibi olduk, burayı vatan yaptık. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduk. O kurucumuza layık olacağız hep birlikte.
Ben sizlere güveniyorum. Gençlere ve kadınlara güveniyorum. Onlarla birlikte başaracağız bunu. Ne yapacağız? Hukuk devleti olacak. Devlete olan güveni yeniden tesis edeceğiz. Gençlerimiz Ö S Y M'ye güvenecek. Milletimiz TÜİK'e güvenecek. Merkez Bankası'na güvenecek. E P D K'ya, B D D K'ya güvenecek. Mahkemelerine güveneceğiz hep birlikte. Liyakatı esas alacağız. Ehliyet sahibi olan kamuda yükselecek. Rekabete açık bir kamu ihale kanunu gerçekleştireceğiz. Yabancı piyasalarda itibarımız olacak. Bunu yapabiliriz. Bunu hep birlikte yapacağız. Ben Türkiye eğlenmesini unuttu. Türkiye gülmesini unuttu. Onun için madem gençler bu, bu akşam eğlenecekler, zamanınızı daha fazla çalmak istemiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun. Ama unutmayın, hepinize ihtiyacımız var. Hepinize. Unutmayın, bir oyla ülkenin kaderi değişir. Bir çivi bir nalı kurtarır. Bir nal bir atı kurtarır. Bir at bir yiğidi kurtarır. Bir yiğit memleketi kurtarır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Kocaman bir alkış alalım başkanımıza. Kocaman bir alkış alalım o güzel başkanımıza. Elleri görelim Esenyurt.
İşte Türkiye'nin umudu Cesur Yürek Muharrem İnce. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Esenyurt İlçe Örgütümüze, İstanbul İl Örgütümüze çok teşekkür ediyor Cesur Yürek Muharrem İnce.
Esenyurt, kaldığımız yerden devam edelim mi? Hızlanalım mı biraz? Hadi bakalım. Hep birlikte eşlik ediyoruz o zaman.